Hafta sonu günlüğü programı devam ediyor efendim. Karmar İcra Kurulu Başkanı Yüksek Mimar Emrullah Yedikardeş'le birlikteyiz. Efendim biraz önce bahsettik inşaat sektöründen, gelişmelerden vesairelerden ama herkesin konuştuğu ve gündemimizden sürekli düşmeyen bu konutlarda alım maliyeti artık çok yükseldi. Konut fiyatları çok yükseldi.
Evet.
Alımlar çok düştü. Peki biz bu durumda ne yapacağız? İnşaat sektörü bu durumda ne yapıyor? Nasıl bir davranış içerisine girdi?
Şimdi tabii şu an toplumumuzun gerçeği bu inşaat maliyetleri, konut maliyetleri, konut satış fiyatları.
Evet.
Şu an realitede gerçekten alım gücümüze göre çok yüksek bir noktaya gelmiş durumda. En nihayetinde bizim inşaat sektöründeki girdilerimiz de çoğu dünya emtia borsasına ilişkin malzemeleri satın alıyoruz. Misalen girdilerimizin en büyük kalemlerinden bir tanesi demir kalemi.
Hı hı.
Demir dünyada nasıl altının bir borsası var, altının bir fiyatlaması var. Demir de keza aynı fiyatlarla satılıyor Türkiye'de. İsterseniz Amerika'da alın, isterseniz Türkiye, isterseniz Afrika'da alın. Yani navlun ücreti dışında herhangi bir farklılığı yoktur. Keza çimentosundan tutun, içerisindeki metalik diğer ürünlere kadar.
Hı hı.
Tabii bunların hepsini topladığınız zaman ülkemizdeki ekonomik durumdan da ari bir şekilde dünyadaki gelişmelere de çok açık. Yani dünyadaki gelişmelerden de çok kolay etkilenebilen bir inşaat maliyeti sistemimiz var.
Etkileniyor.
Şimdi size bir örnek vereyim. Demir girdisi ki çok önemli bir girdi. İşte 2016 yılında 400-450 dolar tonuna alabildiğimiz demiri bugün 850-900 dolara alabiliyoruz. Dolar bazında %100. Dolar bazında.
Evet.
Bir de doların kendi içerisindeki kurdaki farklılıklarını düşünün. Yani 5 senede işte dolar nereden nereye geldi? 5 senede döviz bazında demir nereden nereye geldi?
Evet.
İkinci bir örnek. Şu an bizim mevcut devam eden projelerimizden bizatihi mutfağın içerisinden bilerek bunu söyleyeyim size. Çimento fiyatı, yani beton fiyatı. Yaklaşık 7 ay önce dolar bazında söylüyorum. 7 aydan bu yana dolar bazında %100'ü aşkın artış var. Dolar bazında. Bir de kurdaki farklanmayı koyun üstüne. Şimdi bunlar bizim hani ev hanımları ya da evdeki bayanlar nasıl yemek yapıyor ya da restoranttakiler, insanlar maliyetten oluşan nasıl yemek yapıyor? Unu alıyor, şekeri alıyor, yağ alıyor. Sonra ortaya bir güzel bir yemek çıkarıyor. Afiyet olsun deniyor ama bir de bunun maliyetini hesapladığın zaman onun kilosu ne kadar?
Malum.
Yağın kilosu ne kadar? Bunları bir topladığın zaman bir maliyet çıkıyor. Aynı bizimki de o misal. Yani biz demiri alıyoruz, çimentoyu alıyoruz, işte parkesinedir vesairesidir. Bunların hepsini birleştirdiğimiz zaman bir maliyet çıkıyor. Tabii şu noktada üzülüyoruz. Yani Türkiye'deki insanların alımı ile alakalı, alım gücü noktasındaki ulaşma ile alakalı yaşadığı zorluktan dolayı yani biz üreticiler olarak memnun değiliz. Keşke daha düşük rakamları üretebilsek de çok daha fazla, işte bugün 300 konut üretiyorsak daha düşük olsa 3000 konut üretirdik ki daha kolay satardık. Yani bizim için çok çok dezavantajlı bir durum. Ne kadar uygun üretebilirsek o kadar karlı bir durumu var. Artı Arsa maliyetleri. Arsa maliyetleri bu iş kaleminin, bu totalin yarısı arsa maliyeti. Yani hiç görünmeyen bir maliyet. Yani istediğiniz kadar inşaatı bedava yapsanız inşaat maliyetini ancak yarıya düşürebilirsiniz. Niye? Arsa denilen bir maliyet var.
Arsa maliyeti.
Şimdi Anadolu'da belki hükümetimizin alacağı önlemlerle, şu anda da aldığı önlemler var. Ciddi manada arsa satışları yapıyor uyguna. Anadolu'da belki konut problemi ortadan kalkacak. Ama İstanbul gibi büyük metropollerde nasıl düşüyor arsa hani yapabilirler bilemiyorum. Hani nasıl böyle bir formülü bulabilirler bilemiyorum ama en azından tüketicilere çok çok düşük kredilerle, çok düşük kredi oranlarıyla bir finansman sağlanırsa bu yüksek fiyatlara rağmen belki konut edinme ihtimali insanların artabilir kanaatindeyim.
Daha kolaylaşabilir belki.
Tabii öbür taraftan yabancı yatırımcılar var. Hani yabancı yatırımcılar noktasında da bugün İstanbul'a bakın, bütün dünya metropolleriyle kıyaslanan bir belde. Şu an TÜİK'in açıkladığı rakama göre 11.500-12.000 bandında bütün site olsun olmasın bütün konut ortalamalarını aldığınız zaman 12.000 lira bandında bir ortalaması var. Tabii konut sitelerinde bunun çok çok daha fazlası. Ama Avrupa'ya bakıyorsunuz, Londra'ya bakıyorsunuz 11.000 euro, 12.000 euro. Paris'e bakıyorsunuz 11.500 euro. Bizimkini euroya vurun belki 500 euro çıkacak. Yani bir tarafta 500 euro var, bir tarafta 11.000 euro var. Hani bir de dünyanın metropolü olma iddiamız var. İnsanların da buraya yoğun rağbeti var. Hani yabancıların rağbetinin aslında bir kaynağı da bu. Biz çok ucuzuz aslında. Yani bize pahalıyız ama dünyaya göre de çok çok ucuz bir gayrimenkul üretim noktamız bulunmakta.
Sebebi bu. Buna da kızıyoruz işte. Evet, son olarak efendim biraz önce de enerji verimliliğinden bahsetmiştik binalarda nasıl oluyor diye. Şimdi iklim krizi dünyanın ve Türkiye'nin de gündeminde. İnşaat sektörü peki yaptığı, ürettiği ürünlerde, evlerde nasıl bir önlem alıyor buna karşı?
Tabii konut fiyatlarını konuştuk. Ama öbür taraftan da bunun işletilmesi söz konusu. İşletildiği vakitte ciddi manada giderleri var. Ne var? Isıtma ile alakalı bir giderimiz var. Suyla alakalı bir giderimiz var. Elektrikle alakalı ve gazla alakalı bir, yani totalde bir değişmeyen sabit giderlerimiz var.
Değişmeyen giderlerimiz var.
Biz oturduk düşündük mesela şu an başladığımız projede. Ya dedik bu insanlar daire alacak ama işletim giderlerini minimuma nasıl indirebiliriz? Artı iklim krizi var. Bu projemizde ortaya koyduğumuz zaman iklim krizine yönelik ne gibi önlemlerle hani dünyada en azından zerre kadar dahi olsa hem faydamız olsun hem de mülk sahiplerinin, burada yaşayan insanların cebine de bir faydamız olsun diye aynen karbon ayak izini düşürüp insanların da ceplerine bir katkıda bulunmak için ne yapabiliriz dedik.
Karbon ayak izimizi düşürelim.
Şimdi bizim orada uyguladığımız, en azından kendi bünyemize söyleyeyim. Misalen lavaboda ellerimizi yıkadık. Bu ellerde yıkanan sular normalde, normal koşullarda ne olur? Kanalizasyona gider, atılır.
Kanalizasyona karışır.
Biz bunun için özel bir sistem ürettik projemizde. Ciddi manada depolama alanları. Yani ellerinizi yıkadığınız o suları biz projemizde depoluyoruz. Ve büyük makineler entegre ettik sisteme. Bu suları alıyor, tamamıyla arıtma sistemi olarak arıtıyor ve nereye veriyor?
Klozet sularına ayrı borulama sistemi yaparak klozet sularına onu veriyoruz ki klozete bastığınız su aslında evveliyata kullandığınız suyun arıtılmış hali.
Atık sudan olur.
Yağmur yağıyor. Yağmur yağdığı zaman sudan istifade etmemiz lazım. Yani sadece baraja değil her yere yağıyor. Bunu ne yaptık? Depoladık. Bütün peyzaj alanımızda normalde barajdan gelmesi gereken suyu bize yağan, projemiz üstüne yağan suları aldık peyzaja belirli periyotlarla sulanabilmesi için depoladık. Misalen yerden ısıtma sistemi oluşturduk. Yerden ısıtma sistemi homojen bir dağılım sağladığı için %40'a kadar binalarda, konutlarda ısı verimliliği ve tasarrufu sağlıyor.
Isı verimliliği sağlıyor.
Yani bugün 1500 lira, 1000 lira, 2000 lira bandında ısınma faturası geldiği zaman kışın %40'ını düşün 800 lira. Çarpın 6 ayla 4000-5000 lira sadece bir ısınma kaleminden artısı oluyor. Bir de etrafını iyi izole ettiğimiz için en azından %20 de oradan. Yani enerji maliyetini yarı yarıya götürmüş oluyoruz.
Yarıya indirmiş olur.
Ne oluyor? İthal edeceğimiz rakam azalıyor. Sıkıntıya girmemiş oluyoruz. Karbon ayak izimizi düşürüyoruz ve evin maliklerine her ay en azından bu ısınma için 1000 lira belki cebinde kalmış olacak. Keza su da aynı o şekilde. Yani normalde peyzaja harcanacak, klozete harcanacak su en azından su giderlerinin %30'unu bu şekilde tasarruf etmiş olacağız.
Tasarruf etmiş olur.
Ayrıca güneş enerjisi sistemini her halükarda binada asansörlerin çalışabilmesi için de bu sistemi de entegre ediyoruz. Üzerimizde güneş var. Bundan istifade etmek lazım. Bu vesileyle elimizden geldiği kadarıyla bütün bu doneleri kullanarak hem kullanıcının bütçesine hem de dünyamıza katkı sağlama hedefiyle böyle projeler ortaya koymaya çalışıyoruz.
Katkı sağlamış oluyoruz. Peki son olarak bizi izleyen izleyicilerimize de bilgi vermek amacıyla konut alım aşamasında nelere dikkat etmesi gerekiyor vatandaşın?
Tabii konut ne için alınır? Bunu bir sorgulamak lazım. Konutu ya oturmak için alırsınız veyahut yatırım için alırsınız. Tabii oturum için alıyorsanız bunun parametreleri farklıdır. Yatırım için alıyorsanız bunun parametreleri farklıdır. Ben yatırımcılara öncelikle söyleyeyim. Yatırım için alıyorsanız bence öncelikle kira geri dönüşüm oranına bakmanız lazım. Yani Türkiye'de ortalama yaklaşık 20 yıldır ama İstanbul gibi büyük metropollerde 25 yıldır konut geri dönüşüm amortismanı. Bir etrafta arzın ne kadar olup olmadığına, kolay kiraya verilip verilmeyeceği çok öncelikli bir konudur yatırım için.
Bunlara dikkat.
Buna bakmanız gerekiyor. Eğer oturum için bakıyorsanız da demin bahsetmiş olduğumuz gibi evimiz geniş mi? Ulaşım akslarına yakın mı? Metro var mı?
Aile konseptine uygun mu?
Metrobüs var mı? Hani aile konseptine uygun mu gibi bu parametrelere dikkat etmek lazım.
Aileysek.
Tabii bir de şuna bakmak gerekiyor. İşte maketten mi aldınız, bitmiş halde mi aldınız? Bunlar da önemli veriler. Aldığınız zaman tapunuzun üzerinde yazan rakama bakın, belediyeye gidin. Gerçekten o seçtiğiniz daireyi mi aldınız? Belediyede bunların projeleri vardır. Hani incelenmesi tavsiye ederim. Artı kat mülkiyeti, kat irtifakı bu gibi şeylerin hani tapunun doğru olup olmadığını web tapudan da kontrol edebilirsiniz. Yani maalesef Böyle yanlış işler yapan insanlarda da, yani yanlış evraklarla falan insanları yanlış yönlendirilmesi olmasın diye web tapunuzdan da kontrol edebilirsiniz gerçekten böyle bir dairenin olup olmadığını, ona göre kaporlar, ödemeler gönderilir.
Hı hı.
Ayrıca web'te de internette de kolaylıkla fiyat kıyaslarına bakabileceğimiz mecralar bulunmakta. En azından size söylenen rakamları kıyas edilebilmesi hususunda da en azından böyle orada yazan fiyatlardan %5, %10 daha aşağısını alabileceğinizi de göz önünde bulundurarak anlaşılmasını tavsiye ederim alıcılarımıza.
Peki pandemi döneminde arsa satışları çok fazla yükselmişlerdi. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Arsa satışları bir ara pandemiyle birlikte çok fazla yükseldi. Devam ediyor mu bu? Devam edecek mi yoksa o sadece pandemiye özel bir durum muydu acaba?
Arsa satışları dediğimiz gibi doğaya yakın mekanlarda arsa satışları meydana geldi. Şu an İstanbul için, yani İstanbul veya metropol gibi bölgelerde arsa üretmek zaten kolay değil. Ancak bu güney illerimizde işte İzmir ve güneyinde ciddi manada arsa satışı oldu.
Hı hı.
İzmir, Bodrum, Fethiye, Marmaris çok ciddi manada tercih edildi.
Çok fazla tercih edildi bir dönem değil mi?
İnsanlar tabiri caizse kendilerini yedeklediler. Yani herhangi bir olumsuzlukta seyahat edip oradaki evimize gideriz diye yedeklediler. Arsa satışları ekseriyette o bölgelerde oldu.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için programımıza.
Ben teşekkür ediyorum ağırladığınız için.
Çok keyifliydi sizinle sohbet etmek.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Efendim.